Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle bir dashboard ekranı oluşturacağız. Özet bir ekran olacak bu. Mimarimizin özetini bize gösterecek. Burada yirmi yedi tane hostum var. Başında kırmızı yazanlar Discover yöntemiyle template, template aracılığıyla keşfedilen hostlar. Sadece mavi olanlar da bizim manuel olarak eklediğimiz, zaten P C bire bakın yanında bir Zabbix agent'ı var. Ama Discover yöntemiyle gelen de bir Zabbix agent'ı yok. Hostlarımız bu şekilde, bunları izleyeceğiz. Bir de bizde host grup vardı. Oluştururken host grup vermemiz zorunluydu. Bunun sebebini de burada size anlatmaya çalışayım. Örneğin Virtual Machines host grubu altında ben üç tane veri eklemişim. Bunları izlerken grup bazlı da izleyebiliyoruz. Grup bazlı da özetlerini çıkarabiliyoruz. Örneğin Windows var, vCenter var, Switch var. Bunları ben oluşturmuştum. Bir de Discover yöntemiyle de kendisi oluşanlar var. Örneğin mesela Discover VMware ile üç tane host bulmuş. Bakın burada Discover VMware V M's'te Cluster adı altında bir tane host grup oluşturmuş. Yani vCenter'ımdaki cluster altında bulunan tüm sanalları buraya getirmiş. Gruplarda izleyeceğimiz ekranda bizim için önemli. Hemen dashboard'a geliyorum. Bakın burada bir sürü dashboard var. Global View aslında sistemin bir özeti. Bunun gibi bir ekran yapmaya çalışalım kendimiz. Siz bunu zenginleştirirsiniz. All Dashboard'a geldim. Sağdan yukarıdan Create Dashboard diyorum. Burası dashboard'umun ismi. Buraya özet diyebilirim. Eğer bir slideshow'da gösterecekseniz bu dashboard kaç dakika gözüksün? otuz saniye yeterli. Ve isterseniz burada delegasyon da yapabiliyorsunuz. Şu an sahibi admin ama bu dashboard'u görecek kişileri de buraya ekleyebiliyorsunuz. Biz de sadece şu an admin olduğu için admin'i ekliyorum. Ve karşıma böyle boş bir sayfa çıktı ve mouse'umun önünde click and drag diye bir widget ekleme paneli çıktı. Tıklıyorum ve buradan widgetlarımızı ekleyeceğiz. Zaten add widget diyor. Bu tool'lara widget diyoruz arkadaşlar. Şimdi ne ekleyebilirim? Bakalım problem by severity diyelim. Problem by severity'yi seçtim. Add diyorum ve bakın bana tüm mimarimdeki hostları dahil ettiği bir arayüz getirdi. Bir widget getirdi. Durumun ciddiyetine yönelik problemleri sıraladı. İşte high olan iki tane varmış application grubu altında. Cluster grubu altında da yine keza aynı şekilde aynısı tekerrür etmiş. Bunları düzenlemek lazım. Tıklıyorum yine aynı widget'a. Diyorum ki burada bana host grup olarak değil de toplam da göster. Add diyorum ve bu şekilde bir özet istiyorum. Tüm mimarimi bu şekilde bana özetle. Mimarimde beş tane high var. Bunları burada görebiliyorum. Üzerine tıklayınca duruyor zaten. Mimarimde on bir tane ortalama seviyede bir uyarı var gibi gibi. Şimdi tekrardan boş bir yere geldim. Tıkladım. Problem by severity demiştik. Bir de Problems diyelim. Bakalım burada ne yapabiliriz? Bunu boş tıklayalım. Tüm problemler burada geldi. İstersem ben burada sadece şu host grubu ekle diyebiliyorum. Windows'ları izleyeyim. Tıkladım. Windows host grubuna dahil olan sadece P C iki makinesinde sorun varmış. Sadece bana onu getirdi. Tıklıyorum tekrardan. Bunu zenginleştirebilirsiniz. Birden fazla host grup ekleyebilirsiniz. Boş bıraktığınızda tüm host gruplar olmuş oluyor. Yani bir asterisk karakteri eklemiş gibi. Ama yazarsanız sadece o oluyor. Windows diyelim. Windows diyeyim ve switch diyeyim. Switch'im zaten şu an bağlı değil. Evet, bakın sadece bu ikisi geldi. Burada başka neler yapabiliyoruz? Mesela sadece average'ları göster diyorum. Average yokmuş. Sadece warning'i göster diyeyim. Bakın sadece P C iki geldi. Burada sınırlama yapabiliyorsunuz. High, Disaster, Average, Warning diyebilirsiniz. Information ve Not Classified gelmesin. Bunları limitleyebiliyorsunuz. Burada başka bölmeli olarak gösterebiliyoruz bakalım. Böyle operational dataları da ekliyor buraya. O çok şey değil. With problem name'de ne geliyor? O da çok fark etmedi. Bunları deneme yanılma yoluyla bulabilirsiniz. Burada isterseniz zamana göre sıralayabiliyorsunuz. İsterseniz durumun ciddiyetine göre sıralayabiliyorsunuz. Mesela problemi şöyle sıralayalım. Ciddi durumdan, high durumdan warning'e doğru sıralamış oldu. Böyle bir problem tabı ekleyebiliriz sistemlerimiz için. Şimdi burada başka ne yapabiliyoruz? Problem by host diyor. Hostlara göre bunu sınırlandırabiliyoruz. Bir boş bırakalım bakalım ne geliyor. Hızlıca bir özet veriyor. Ama bu şekilde değil de farklı nasıl kullanabiliriz? Bir onu görelim. Separated desem. Bunu sileyim. Bu benim hoşuma gitmedi. Tekrardan tıkladım. Yine problem by severity'ye geleyim. Ve burada ve bunu bu şekilde bırakalım. Ama sadece bazı host grupları izlemek istiyorum. Windows. Windows'u ekleyeceğim. Linux'ı izleyeceğim. Switch'imi izleyeceğim. vCenter'ımı izleyeceğim. Bunları seçtim. OK diyorum. Ve bana mimarimin özeti geliyor arkadaşlar. Host grup bazında böyle izleyebiliyorum. Add widget diyorum tekrardan. Burada mesela host availability diyebiliyoruz. Örneğin host grubum, yine Windows host grubuna gelelim. Add diyelim. Burada agent'la Zabbix Agent'ın yüklü olduğu grupları buraya getirdi. Daha sadece Zabbix Agent'ı seçebilirim. Bu şekilde yapabiliyoruz. Başka buraya isterseniz bir saat ekleyebilirsiniz. Saatin burada olmasının çok bir ehemmiyeti yok benim için. Dijitalde yapabilirim. Hatta saati şuraya getirelim. Şunu şuraya getirelim.
Nizami olsun. Özet, özetleri oluşturabiliyoruz. İsterseniz şurada isimlendirebiliyorsunuz. Tekrardan. Problem özeti diyebilirsiniz buna. Şuradaki ismi değiştiriyor. Summary ekranı bu şekilde oluşturabilirsiniz. Ben genelde bu şekilde izliyorum ortamımı. Şurayı sadece biraz sadeleştiriyorum işte. Örneğin mesela komple burayı boş bıraktım. Hepsinin gelmesini istiyorum. Bu sefer burası uzadı bakın. Burada ne yapabilirim? Görmek istemediklerimi kaldırabilirim. Cluster bir mesela. Tekerrür edenleri buradan kaldırabilirsiniz. Nasıl kaldıracağız? Buraya geliyorum. Exclude host group diyorum. Cluster bir. OK dedim. Bakın cluster biri kaldırdı. Burada mesela başka ne var? Merkez sıfır beş, merkez sıfır dört. Bunları kaldırabiliriz. Merkez sıfır beş, merkez sıfır dört. Bu tarz işlemler de yapabiliyorsunuz. Diyelim ki bir sanal makineyi özel spesifik izlemek istiyorsunuz. Örneğin S Q L Server'ınız. Onun için ayrı bir dashboard oluşturun arkadaşlar. Bu bir özet ekranı olsun. Şuna save change diyelim. Bu bizim bir özet ekranımız, özet dashboard'umuz oldu. Ama diyelim ki siz spesifik bir ürünü izlemek istiyorsunuz. Spesifik bir host'u izlemek istiyorsunuz. Onun için ayrı bir dashboard oluşturabilirsiniz. Buna da bir sonraki videoda geliriz. Bir host için nasıl detaylara inebiliriz, neleri izleyebiliriz onu görmüş oluruz. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.